Merhaba, bugün sizlere burçlardan bahsedeceğim. Borçlar değil, burçlar. Evet, bildiğimiz burçlar. İsterseniz balık burcuyla başlayalım. Balık burcundaki kardeşim, sana tavsiyem öyle her meseleye balıklama atlama. Evet, battı balık yan gider ama sen düz git, gevşeme. Bulanık suda balık avlamak için bekleyenler her zaman vardır hayatta. Suyun içindeyken suyun kıymetini bilmiyorsun ama dışarıda hayat var zannediyorsun. Dışarıda nefes aldırmazlar. O yüzden hayat denize sığar. Ne zaman ki balık kavağa çıkar, o zaman sen de dışarı çıkabilirsin. Ve kova burcu. Kova, insanları başından kova kova nereye varmayı düşünüyorsun? Neden tek başına takılmayı bu kadar seviyorsun? Bir gün yalnız kalacaksın zaten tek kişilik odanda kıyamete kadar. Aslan burcu, senin kim olduğunu anlatmaya gerek yok. Aslan yattığı yerden belli oluyor. Heybetine gücüne diyecek yok. Aslan kükrese ayının ayağı kösteklenir biliyoruz, tamam. Ekmek de senin ağzında. Başımıza aslan kesildin bir şey demiyoruz ama aslan kocayınca fare deliğini gözetirmiş. O yüzden insanlar sana korkudan değil sevgiden dolayı saygı göstermeliler. Ve yay burcu. Yay burcundaki kardeşim sana ancak şunu söyleyebilirim. Ok gibi doğru olsam yay ile atarlar beni, yay gibi eğri olsam elde tutarlar beni. Eğri de aç görmedim, doğru da tok. Eğri yay elde kalır, menzil alır, doğru ok. Vay be. Çerçeve yap as kenara. Ve Başak Burcu, Başak Burcu bakıyorum da havandan geçilmiyor birader. Nedir bu havan, cakan, kibrin? Biz biliyoruz ki boş başak dik durur. Kibrin cahilliğinden kaynaklanıyor. Hayatı başkası için yaşamayı, başkası için harcamayı öğrensen diyorum artık. Allah kendi yolunda malını harcayanlara başak örneğini vermekte ve bir tane de 7 başak vardır ve her bir başakta 100 tane vardır denilmekte. Yani bir iyiliğe 700 kat karşılık verilmekte. Haydi bakalım. Bu kadar bilgiyle, sorumluluk ve birikimle dolu bir başağa eğik olmak, mütevazı olmak yakışır. Terazi kardeş, tarta tarta bütün ayrıntılarıyla, olasılıklarıyla düşünmek, meseleyi teraziye vurmak gerek her zaman, öyle değil mi? Adalet heykelindeki teraziyi tutan kadının gözleri neden bağlıdır? Hiç düşündün mü? Gözlerinin kapalı olmasının nedeni tarafsızlığı simgelemek içindir. Yani adaleti dağıttığı kişileri görmeyerek tarafsız kalabilmek ve etkilenmemek için. Adaletten bahsedip Hazreti Ömer'in adını anmamak olmaz değil mi? O başlı başına günümüze ışık tutması gereken bir konu. Şimdilik geçiyoruz. Ve Koç burcu. Koçum benim, yaparsın sen, başarırsın sen, sen kazanmak için varsın. Başarısızlığa hayatında yer verme. Hep yüksel, hep yükseklere çık. O kadar yüksel ki insanlara tepeden bak diyen, insan insanın kurdudur deyip her sabah insanları aç kurtlar gibi hayata salan yaşam koçlarının gazına gelme. Evet sevgili ismix TV takipçileri, burçlara farklı bir açıdan bakalım istedik. Hep aynı şeyleri duymaktan sıkılmışsınızdır, öyle değil mi? Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.